Ben de çekeyim video.
Ayran buraya gelmedi.
Otur abi, geçeyim.
Bir de ayran.
Ayran mı?
Sıcak var mı bir tane? Sıcak. Bana değil oraya.
Bırak şimdi aşağı.
Sadece ayak mı çıkıyor? Ne oluyor lan?
Abi kovayı indir kovayı.
Ayrık çekme. Ahmet Alsan çek.
Çek abi son.
Selçuk Üniversitesi Karapınar Aydoğanlar Meslek Yüksekokulu öğrencilerimize bu misafirperverliklerinden dolayı başta derneğimiz olmak üzere tüm Yeşilyurt halkına teşekkür ediyorum. Bize bugün Yeşilyurt'un güzelliklerini gösterdik. Tabiatı tanıdılar, çok güzel vakit geçirdiler. Bundan dolayı tekrar tüm Yeşilyurtlu hemşerilerimize teşekkür ediyorum.
Biz buradaki halk için, her şey için teşekkür ederiz. E, farklı yöreler gördük, farklı lezzetler tattık, herkes tattık, herkesin ellerine sağlık. Bu faaliyetlerin devamını bekleriz. Ablalarımıza teşekkür ederiz. Ellerine sağlık, hepiniz hakkınızı helal edin.
Bugünkü gezimiz çok güzeldi. Dağlık ve kırsal alanları gezdik, göletleri gördük, mezarlıkları gördük. Ablalarımıza sıkma ve yemekler için teşekkür ederiz.
Güzel bir gündü. Ee, öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Karapınar Selçuk Üniversitesi'ne, öğretmenlerine, yönetimine. Her şey güzeldi. Ayaklarına sağlık. Dernek adına, şahsımın adına teşekkür ediyorum. Gelen öğrencilerimize bizim evlatlarımız bölgemizi en güzel şekilde tanıtmaya çalıştık. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Bir de yollar ya. Ne iş var benim telefonumu al.
Yollardan